Değerli izleyenler merhabalar. Ee, bugün itibariyle artık bağlarımız açılmaya başlandı. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi bir. Arkadaşlar normalde e, bütün gözlerin açılmasını istiyorsak bağın bu açılma sürecinde bağa damlamadan veyahut da normal e, toprak üstünden şeker gübresi atmamız gerekiyor. Eğer şeker gübresi verirsek tüm gözler açılmış oluyor. Ee, benim burada böyle açılmama sorunum yok. Buradaki tüm gözler açılıyor. Burada benim yeneceğim bu bağ. O yüzden e, böyle bir sorunum olmadığı için ben şeker gübresi atmadım. Ancak bu şekilde sorunu olan ve üzümü az alan e, çiftçilerimiz varsa bu şekilde şeker gübresi atarak özellikle çekirdeksiz üzümde bütün gözlerin açılmasını sağlamış oluyor. Artık bağlarımız açılmaya başlandı. E, bu süreçten sonra e, bağlarda e, şöyle bir parmak boyunda filizler olduğunda eğer bağ bitleri oluyor. Bu üzümün işte filizlerin özünü emiyor. Eğer onlar oluşursa hemen bir ilaçlama yapıyoruz. İlk ilaçlamamız bağımızın bu olmuş oluyor. Şimdi biz gelecek günlerde takip edeceğiz. Eğer bu bağ bitleri yeni açılan filizlerin yapraklarını ve gövdesini yemeye başlarsa hemen ilacımızı atmaya planlıyoruz. Evet, şu anda size açılmış bağın filizlerini de göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, bağlarımız açılmaya başlandı. Şu şekilde filizler artık geliyor. Ee, yakında üzümler de gözükmeye başlayacak. Şu şekilde. Ee, her göz tabii şu an için açılmadı. Artık e, yeni yeni açılma süreci başlıyor. Bu filizlerin e, hemen hemen şöyle bir karış olduğunda, yani bir karış değil de bir karıştan da az. Yani şöyle üzümler gözükmeye başladığında eğer e, bağda bunun şey bitleri var, bitki bitleri var. E, bu filizlerin yapraklarını eğer yerse hemen bir ilaç atımına geçeceğiz. E, bu ilacı ziraatçılardan da e, öğrenebilirsiniz. Evet, şu anda üzümler de gözükmeye başlamış bu arada. Artık Allah'ın izniyle e, bağlar açılmaya başlandı. Değerli izleyenler, ben size Manisa Sarıgöl ilçesi Selimiye mevkiinden sesleniyorum. Burası biraz daha kıraç bir bölge. O yüzden bağlar biraz daha erken geliyor. Ee, buradaki bağ da bizim erken açılma oluyor. Burada fazla ayaz sorunumuz da yok Allah'a şükür. Evet, artık burada bağlar açılmaya başlandı.
Bu saatten sonra bunların açılış sürecinde takiplerini yapacağız. Eğer yaprak bitleri bunları yemeye başlarsa hemen e, ilacımızı da atıp bakımlarına başlamış olacağız. Bizim bu çekirdeksiz üzümde özellikle e, bayağı bir ilaç bakımı var. E, ilaç çok atılıyor bu çekirdeksiz üzüme. E, artık şimdiden e, büyük ihtimal bir hafta on gün içinde ilaç atımına başlamış olacağız. Evet, gözlerimiz şöyle gördüğünüz gibi hemen hemen bir parmak, iki parmak boylarında açılmaya başlamış. Yapraklar gözüküyor. Evet, bundan sonrası da gelecektir inşallah. Artık kış bitiyor. Ee, biz bir taraftan gübre atım işlemini tamamladık. Artık bu filizler de gübreyi alacaktır. Değerli izleyenler, e, size burada bir bilgi vermek istiyorum özellikle. E, eğer e, bütün gözlerin açılmasını istiyorsanız çubuklardaki bağ açılma sürecinde şeker gübresi verin. Eğer bu şeker gübresini damlamadan veyahut da toz olarak dibine atarsanız, üzerine su salarsanız kökler bu şekeri alacaktır ve bütün gözler, yani şurada gördüğünüz çubuktaki tüm gözler açılacaktır. Ben bu sene bu uygulamayı yapmadım. Kışın çünkü farklı uygulamalar yapmıştım. Burada çevrede atanlar var e, şeker gübresini. Özellikle damlamadan. Torbasını eritip e, damlama sistemine dahil ederseniz bir şekilde gözlerinizin tamamının açıldığını göreceksiniz. Eğer gözler tamamen açılsın istiyorsanız şeker gübresi vermeyi ihmal etmeyin. Değerli izleyenler, bağın açılma sürecini bu şekilde takip edeceğiz. İlerleyen günlerde neler yapacağımızı siz değerli izleyenlerimizle yine paylaşacağız. Ee, ilerleyen süreçte de e, işte ilaç atımı olsun, bağ ile ilgili sorunlar olsun. Bunları da inşallah önümüzdeki günlerde değerlendirerek uygulamasına geçeceğiz. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.